Oynayacağız, sonra ben FIFA'ya gireceğim. Günlük ödülleri alacağız. Benim iki tane daha oyunum var, size göstermediğim. Minecraft ve şey arkadaşlar. Ama e, onları işte gıdı gıdı işte gıdı gıdı işte işte bir şeyler işte. Neyse. E, şimdi günlük ödülü alalım. Sonra FIFA'ya gireceğim. Günlük ödüller bir şey yok, almayalım zaten. Bir şey yok. Ayrıca. Hemen şimdi FIFA Mobile'e girelim. <coughs> De açılsın. Ve hmm, günlük ödüllerimizi alalım. Bu günlük ödülde hiçbir şey olmasa da illa veriyor zaten. Buradan da buraya kadar gelsin. Sonra buraya kadar gelsin. Sonra tam sonuna gelsin. Ama öyle bir şey tabii ki de olmaz. Ben yüklenince arkadaşlar videoya baş. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi şöyle açılmasını bekleyelim. Hmm. İnternetimiz çok yok. sekiz yüz elli cevher. Bir şey yüklü, şöyle bir şey bir şey bir şey. Şöyle paketi. Evet, bin iki yüz elli cevher, üç yüz X P. Efsaneler ne? Bu ne kaka? Kı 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 kı. Bakayım. Bakayım ha. Bakayım. Neyse. üç otuz bin ila bir milyon arası altmış bin geldi. Efsanelere bir göz at falan. Oralara atla. Arkadaşlar şuraya alalım. El müşteri, el müşteri, el müşteri. Kaç tane görev tamamladık ya, oyuna daha yeni girdik. <coughs> Hmm. Efsaneler listesi, yeni şeyler gelmiş. Ya yirmi beş nokta sıfır yedi. Ronaldo Nazario.
Efsaneler listesi açalım. Gizemli transferler. İpucu göster. Hmm, birini seç şimdi. S L K mi S T P mi? S L K. Tadicen Fenerbahçeli. Süper Lig'den. İşimize yaramazsa satarız ya. Mascherano. Şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Şöyle bir şey oldu galiba. Şurada S L K Ne değişti şimdi yani? Derece yükselt desem bir tane Mascherano var. yüzde yirmi olasılık. Olması imkansız gibi bir şey yani. Neyse. Aslında sana bir antrenman aktarımı on beşi sıfıra indirdik. Yok, bu on altıya da on dokuza çıkardık. Ama bu ve bu zaten yani şey ne derece yüzde elli. Yani şöyle günlük ödül falan aldım. Şimdi sadece şöyle yapmak istiyorum. Uzatmalardan falan hızlı şey yapacağım. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Öyle uzun videolar isterseniz çekelim ama şu anda öyle uzun videolar çok değil. Çekmeyeceğim. Arkadaşlar hemen şu şekilde ödülün seçimini aç. Tamam al ya, hemen al ya Allah. Bu ne? Ne geliyor? Ben şeyinde. Ne bu? İngiltere mi? Mo. Forest. Şiveli. Güzel. Deneyelim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle deniyorum. Mo'ya. Hiçbir şey değiştirmez. Sen de hiçbir şey değil. Sana da hiçbir şey değiştirmez. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz o zaman. Videoyu kapatıyorum. Bye bye.